Kemal Bey'in bir sorusu var. Nur Hanımcığım, babam, e, ha pardon Neriman Hanım'ın sorusu. Babam Kemal Bey yetmiş dört yaşında diyor. Allah uzun ömür versin babacığınıza.
Amin.
E, iki sene önce de diz kireçlenmesi teşhisinden dolayı protez ameliyatı olmuş. Zor bir süreçten sonra ağrıları dindi fakat son zamanlarda etkisi e, eskisinden daha çok ağrıları başladı. İşte en acısı da bu.
Aynen.
Ameliyat oluyorsun ve ağrılar tekrar artıyor. Tekrar ameliyat olmak kesinlikle istemiyor. Hidrojel tedavisi diye bir tedavi varmış, fayda sağlar mı diye soruyor.
Protez takılan hastalarda hidrojel olmaz. Çünkü eklem aralığı kalmadı. Ekleminiz oradan kesildi, atıldı artık.
Hmm.
Tamamen oraya nal gibi demirler çakılmış oldu.
O zaman diz ağrın varsa ameliyat olmadan önce hidrojel tedavisini uygulayacaksın.
Aynen, tabii, tabii. Zaten şöyle, derdimiz şu. Eğer protez, takılan protez ameliyatlarının hepsi başarılı olsa bütün hastalara protez yaptırmak istiyoruz işin doğrusu. Ama bir kısım hastalar böyle azı iyi olurken tabii bazıları yüzde altmış iyi oluyor.
Hı hı. Orada da kesin sonuç yok yani.
Bazıları yüzde elli, bazıları yüzde kırk. Bazıları var ki eskiyi bile arıyor. Keşke eski dizim olsaydı ama o nalları oradan, o demirleri çıkarma şansınız kalmadı artık. Bitti.
Ay hocam en acısı da bu, biliyor musunuz?
Tabii.
Mesela ameliyat oluyorsun, iyi olmak için ameliyat oluyorsun ama o kadar ağrıyı, acıyı çektikten sonra eskisinden daha kötü oluyorsun.
Maalesef. Tabii. Kötü olanlar da var gerçekten.
Bu gerçekten çok acı.
üç beş kere, sekiz kere ameliyat olan hasta.